Bir sıcak gelişme. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan grup toplantısında konuştu. Sonrasında toplantıdan ayrılırken gazetecilerle ayaküstü sohbet ediyor. Soru cevap oluyor. Tabii herkesin merak ettiği Gazze Barış Kurulu, Trump'ın bir daveti vardı Cumhurbaşkanı Erdoğan'a. Acaba Cumhurbaşkanı Erdoğan katılacak mı kurula, katılmayacak mı? Bu soru soruldu. Peki ne yanıt verdi? Telefon hattımızda Ahmet Örsoğlu var. Ahmet.
Cumhurbaşkanı Erdoğan grup konuşması sonrasında gazetecilerin sorularını yanıtladı Ahmet Arpat. Sen de ifade ettin. Gazze Barış Kurulu kurucu üyeliğine Trump'ın bir daveti vardı. Bir mektup yollamıştı Cumhurbaşkanı Erdoğan'a. Erdoğan'ın katılıp katılmayacağı merak konusuydu. Ama Netanyahu'nun da aynı kurula davet edilmesinden sonra acaba mı soruları gündeme gelmişti. Bugün Erdoğan'a bu soruyu sorduk. Hakan Fidan katılacak ifadesini kullandı. Hakan Fidan, şu hatırlatmayı da yapalım. Zaten yürütme kuruluna üye olarak katılacaktı. Bunu biliyorduk. Ama Cumhurbaşkanı Erdoğan Barış Kurulu'na da Hakan Fidan'ın katılacağını söyledi. Ama burada bir muğlaklık olduğunu söyleyelim. Çok uzun konuşma fırsatımız olmadı. O yüzden tam anlamıyla Cumhurbaşkanı Erdoğan Gazze Barış Kurulu'na katılmayacak cümlesini kurmamız çok da doğru olmaz. Ama Cumhurbaşkanı Erdoğan Barış Kurulu'na katılacak mısınız sorusuna Hakan Bey katılacak ifadesini kullandı. Ama biraz önce ifade ettiğim gibi henüz o konuda bir netlik yok. Barış Kurulu'na Cumhurbaşkanı Erdoğan katılacak mı katılmayacak mı sorusunun hala havada durduğunu bir kere daha hatırlatalım.